GAZİANTEP'TE son beş yılda artış gösteren ev kiraları en fazla üniversite öğrencilerini etkiledi. Devlet yurtlarına yerleşemeyen ve barınma ihtiyacını karşılamak isteyen binlerce üniversite öğrencisi ülkelerindeki iç savaştan kaçarak Gaziantep'e gelen Suriyeliler üzerinden prim yapan ev sahiplerinden darbe yedi. Daha önce üç yüz ila beş yüz arasında değişen ev kiraları şimdi altı yüz ila bin T L. Hatta bazı bölgelerde bin beş yüz T L'ye kadar çıkıyor. Üniversiteliler Gaziantep'te mutlaka yurt sorununun bir an önce çözülmesini isterken, Suriye'deki olayları fırsata çevirerek kiralara olağan dışı zam yapan ev sahiplerini de öğrencilerin mağduriyetlerini düşünerek biraz daha hassas olmaya çağırıyor. Biz Mavi Mikrofon ekibi olarak bu sorunun çözümüne katkı sağlayabilmek için GAZİANTEP ÜNİVERSİTESİ öğrencilerine mikrofonumuzu uzattık ve nasıl çözüme kavuşturulacağına dair öğrencilerin görüşlerine başvurduk.
İsmim Aycan Peltek, bölümüm B S üçüncü sınıf okuyorum.
Nerelisiniz?
İzmir'den geliyorum. Hatta şu an daha yeni geldim yani, <laughs> farkındaysanız.
Hoş geldiniz. Peki kiralar hakkında ne düşünüyorsunuz? Gaziantep'te kira sorunu var mı?
Valla bunu soracak <laughs> o kadar çok insan var ki. Çünkü yani yok, ev bulamıyoruz. Bulsak da zaten paramız yetmiyor, öğrenciyiz. Devletimiz verdiği bursla idare etmeye çalışıyoruz.
Çözüm öneriniz var mı?
Yani e, öğrencilere ayrıyeten ek binalar tekrar yapılabilir yani. Şu an şu ileride kapının hemen girişindeki evler bir artı bir olsa bile yani bayağı pahalı ya. Kaç, yedi yüz sekiz yüz geçen yıl o şekildeydi. Şu an fiyatları tam aynen öyle. Çok fazla. Biz de ne yapalım? Eve çıkamadığımız için yurtlarda sürünüyoruz. Mecbur bu şekilde kaldık yani. Ben sesleniyorum, lütfen bize ucuz ev. <laughs>
Peki çok teşekkür ederim.
Gaziantep'liyim. Evet, ev kiraları Gaziantep için gerçekten çok yükseldi. Hani kendi evimiz de kira, ondan dolayı da biliyorum. Yani bir anda artış gösterdi. Aslında bunun olmaması gerekiyor. Yani dışarıdan hem yurt dışından hem farklı şehirlerden alım olduğu için Gaziantep, yani kira çok artış oluyor. Çok yüksek. Öğrenci için çok fazla bir meblağ. <laughs>
Valla kira söz konusu oldu mu baya bir hani sıkıntı yani. Hem kirası, mevcut kirası sıkıntı, hem depozito sorunu var. Bir göz e, odaya işte beş yüz altı yüz liralık bir ücret istiyorlar. Bir de depozitonu hani alamıyorsun. O zaten ölmüş bir paradır. Tek bir çözüm var, o da öğrenci olmayın da doğuştan ev sahibi olun.
Bence çok pahalı. Olması gerekenden daha yüksek. Yani bir de odalar çok küçük. Hani buna bir sınırlama geldi diye biliyorum ama <clears throat> yine işi yoluna uydurup odaları ikiye bölebiliyorlar.
Suriyeli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz geldikten sonra biraz daha yükseldi ister istemez. Ama ben bununla şey biraz daha esnafla da alakalı veyahut da işte e, ev sahipleriyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Talep çok olunca biraz fiyat da yükseliyor. E, fiyatın yükselmesi öğrenci tarafından da ister istemez zor durumlar yaşatıyor. Ama belediyenin gerekse üniversitenin bu konuda yapmış olduğu çalışmalar bence çok güzel. Çünkü bu yurtlardır işte e, özellikle okulun içerisinde ikinci bir yurt daha açıldı kız arkadaşlarımız için. Geri bu Karataş'taki yurtta erkekler yurdu oldu. Ne kadar fazla çalışma yapılırsa yapılsın, e, üniversite büyümekte olan bir şey. Mevzu bizim buradaki mental olarak biraz açıyı değiştirmemiz lazım. Çünkü e, hani ev sahiplerinin bu şekilde hani e, şimdi şöyle bir şey var. Zamanında Atatürk Havalimanı'nda patlama oldu. Şeylerden çıkış, e, havalimanından çıkışı yüz lira yaptı taksici arkadaşlarımız veyahut da abilerimiz. Hani böyle fırsatçılık hoş değil. Yani Türklüğe yakışan bir şey değil. Ondan dolayı üzülüyoruz. Onun haricinde bir şey yok.
Çok pahalı, gerçekten pahalı. Bir bahane var, Suriyeliler geldi diyor ama Suriyeliler bütün evleri tutmadı ki. Özellikle zaten öğrenci evleri, evleri bir artı bir, yani mutfakta içinde zaten hiçbir şey yok. Düşürülebilir fiyatı. Devlet kendisi bir bina yapabilir, TOKİ gibi mesela. Orası sadece öğrenciye ait olabilir.
Kiralar oldukça yüksek, evet. Ya hani öğrencileri anlayışla karşılamalarını bekliyoruz. Çoğu ev sahipleri öğrencilere zaten ev ver- vermiyor. Ve verenler de zaten bin liranın altında ev bulamıyoruz yani.
Eee, açıkçası kiralar çok pahalı. Eee, bunun nedeni de çoğunlukta Suriyelilerin e, yerleşmesinden dolayı.
Kiralar çok yüksek, evet. Ee, sebebi e, tek bir şeye bağlanamaz. Birçok sebebi vardır eminim. Ee, ama genel olarak mülteci sorunundan kaynaklı olabilir. Ama onun dışında bence kontrolsüz bir biçimde konum yapılıyor. Nüfus hızlı bir biçimde artıyor. Ee, bununla alakalı olarak e, kiralar da yükseliyor.
Ya açıkçası kiralar burada çok pahalı. Ya ben dördüncü senem geldim geleli yani bir araba parası vermişimdir. Ya keşke hani durumum olsa da ev alsam, burada dört yıl boyunca otursam. Ondan sonra geri ev satsam daha karlı olurdum yani. Ya buna bizim bir çözüm üretebileceğimizi düşünemiyorum açıkçası. Hani ne yapılabilir ki? Burada ev sahipleri çok tok zaten. Adamlar ister tut ister tutma diyor eve.
Peki bu konuya eklemek istediğin bir şey var mı?
Ne olur indirsinler. Yazık bu öğrencilere. <laughs> Öğrencilere yazık. Ev sahipleri de biraz daha anlayışlı olursa sevinirim. Yani her şey para amacıyla görülmeye başlamış Antep'te. Herkes gayrimenkule yatırım yapmaya başlamış zaten. Herkesin amacı para. Başka bir şey değil yani.
Kira zaten geçmişten gelen bir problemdi Antep'te. Özellikle Suriyeli mültecilerin de kente yerleşmesinden sonra bu fiyat konusu iki üç kat arttı her yerde. Ufacık bir dükkanda bile artık beş yüz liradan aşağı kalamıyorsun ki üniversite civarında öğrenciler için bu durum daha da sıkıntılı hale geldi. Çözüm üniversite yönetiminin veya e, yerel belediyenin veya hükümetin bir teşvik, bir destek yapması lazım yani.
Actually, it is expensive. Uh, money is high uh, because uh, more uh, people refuge from Syria, Iraq is here. In Istanbul, uh, less than Gaziantep. I am from Iraq, a student in Gaziantep University.
Merhabalar, adınız ve bölümünüzü öğrenebilir miyim?
İsmim Büşra, P D R üçüncü sınıf öğrencisiyim. Vallahi kiralar <laughs> uygun olan da var ama uygun olanın da konumu uygun değil üniversiteye. Yani e, genelde site yönetiminin olduğu yerlerde ev tutulunca <laughs> kirayla da ev sahibiyle de uzlaşma sağlanabiliyor.
Gaziantep Hukuk Fakültesi'nde okuyorum.
Nerelisiniz?
Azerbaycanlıyım aslen. <laughs>
Peki Gaziantep kiralar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, özellikle Gaziantep'te son yıllarda hakikaten e, kiralarda çok yüksek miktarlar öğrenciye söylüyorlar. E, bu Gaziantep'e gelen öğrenciler için e, menfi bir özellik hakikaten. E, bu konuda yetkili kesimlerden bir yardım rica ediyoruz. Yani öğrenciye bir ekstra bir ayrıcalık tanınmalı.
Peki Azerbaycan'da kiralar nasıl?
Ee, Azerbaycan'da öğrenciler için özellikle Bakü öğrenciler şehri diye söylüyorlar bizde.
Öğrenci olduğu zaman e, ekstra bir indirim şey ev sahipleri tarafı, tarafından öneriliyor öğrenciler için. Bu da gelen öğrenciyi hem Bakü'ye çekiyor hem de onları böyle ev sahibiyle daha böyle bir dost, sıcak ilişkiler bağlamına itiyor.
Tıp Fakültesi dönem üç öğrencisi. GAZİANTEP kiraları özellikle üç sene öncesine kadar bayağı bir arttı. Ben yurtta kalıyorum. Yurtta kalan bir öğrenciyim. Yurttan çıkmamamın sebebi de kiraların bayağı bir iki katı kadar yüksek yükselmiş olması.
Valla inanılmaz büyük bir problem. Yani ben Adanalıyım. Hani Adana'da bu miktar kirayla normal evlerde yaşayabiliriz. Hani stüdyo daireleri geçin. Çok yüksek ve bu sene eve çıktım ama belimi doğrultamıyorum yani. Dolaba görseniz siz ağlarsınız. Hani fare girse bana söver. Ev sahibimi iki defa gördüm bir altı ay içerisinde. O da kira vermeye gittiğimde şans eseri oradaydı. Yani çok bir iletişimimiz yok. Ee, çok uzaklar hani öğrencilerden. Aslında valilik hani yol yardımı yapıyor öğrencilere. Bunun ev için olanı da olabilir. Yani evde kaldığıma dair kira sözleşmemi götürdüğümde yüz lira verse o bile kar. En azından bir peynir falan alacak para çıkar hani öğrenci. Valla desteklerinizi bekliyoruz sayın yetkililer. Çok teşekkür ederim.
Biz yurtta kalıyoruz ama kiralar oldukça pahalı olduğu için daha çok eve çıkamıyoruz. Ancak çıksak da dört beş arkadaş çıkmamız lazım. O da çok zor bir şekilde oluyor. Mersin oldukça buraya göre daha ucuz. Kesinlikle. Ev sahiplerine sesleniyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Yani öğrenci milletin anlamaları lazım. Ço- sonuçta onların da çocukları var. Onlar da başka şehire gidiyorlar. Bizi anlamalarını diliyoruz başka. Cumhurbaşkanımıza <laughs> sesleniyorum. Bizi de düşünsünler. Öğrenciyiz. Bursumuz yetmiyor ev kiralarına kesinlikle. Bizi duymanızı <laughs> rica ediyoruz.
Aa, kiralar çok pahalı ve aynı zamanda çok da küçük dairelere çok fazla para veriyoruz. Mesela benim kendim şu an kaldığım daire elli metrekare ve iki artı bir güya. Ancak odanın bir tanesi çok küçük, bildiğiniz banyo kadar bir şey. Yani öyle bir yerde yaşıyorum ben ve tıp öğrencisi olarak çalışmam gerekiyor. Ama biz hem çok para ödüyoruz hem de çok küçük yerlere para veriyoruz. Yani en azından ya fiyatı düşürsünler ya da daha geniş daireler yapsınlar. Çünkü insanız biz yani. Ben buradan e, belediyeye seslenmek istiyorum özellikle. Çünkü diğer belediyeler böyle yapmıyor. Mesela hani Mersin Belediyesi ya da Urfa Belediyesi daha uygun oluyor mesela fiyatlar. Hani aynı e, alanda mesela benim arkadaşım dört yüz liraya kalıyor Antalya'da falan mesela. Ancak e, ya da mesela sekiz yüz lira kalmasını istiyorlarsa bari iki katına çıkarın alanı. Hani insanız biz.
Valla herhalde Antep'in kiralarını bir nasıl diyeyim bir İngiltere'deki kalan kalınan yerlerle karşılaştırmak lazım. Ee, ufacık bir daire demeyeceğim oraya, kümes. Yani kümes diyebiliriz oraya. Kümes gibi bir yeri e, bize sekiz yüz lira, dokuz yüz lira gibi çok böyle e, fahiş fiyatlara veriyorlar. Bunun sebebi de biraz e, gerçekten e, uygulanan sistem yani. Mesela nasıl e, hiçbir denetim yok. Adam istediği fiyata verebiliyor.
Altyapı yok. Bunun bir denetimi yok. Denetimin olmaması aslında en büyük sorun. Yani bu, buradaki yetkililer eğer bir denetim, bir mekanizma eğer olursa e, bu fiyatları kimse veremez aslında. Ama öğrenci de mecbur. Öğrencinin eli kolu bağlı. Mecbur geliyor. Adam hiç umursamıyor bile. Yani adam hiç umursamıyor bile. Diyorsun ki adam diyor yedi yüz elli, abi yedi yüz olur mu? Yok kardeş olmaz diyor. Çünkü o ben almazsam başkası mecbur gidip alacak.
Şimdi Suriyeliler gelmeden önce evet düşüktü
Kiralar çok yüksek.
Aynen.
ama Suriyeliler geldikten sonra ondan önce normaldi yani.
Suriyeliler geldikten sonra fiyatlar bayağı arttı.
Öğrenciler için özellikle kiraların düşürülmesini istiyoruz. Buna yani el atılmasını istiyoruz.
Valla bence sorun ev sahiplerinde. Kurnazlık yapıp parayı götürmeye çalışıyorlar. Yani o yüzden büyüklerle alakası yok da ki ev sahipleri biraz insaflı olsunlar.
Kaçak kira.
<laughs>
Yani dürüst olurlarsa bu sorun zaten çözülür. Zorluk yaratmaz.
Fahrettin Görmez, makine mühendisliği öğrencisiyim. Üçüncü sınıf. Ee, Osmaniyeliyim. Çok yüksek. Ben bir öğrenciyim. Burada e, çok fahiş fiyatlarda kalmak zorunda kalıyorum. Ee, buna şimdi burada da ev sahiplerinin büyük bir şeyi var. Rant çıkarından dolayı büyük bir e, şeyler var. Buna karşı bir çözüm bulunması gerekiyor. Belediyenin e, bir ya da üniversitenin buna bu konuya yönelmesi gerekiyor ama çok duyarsız kalıyorlar bu konuda. Gerçekten öğrencileri burada sömürüyorlar yani, açıkçası öyle. Bir çözüm önerim eee, sadece öğrencilerin kalabileceği uygun fiyatlarda devlet tarafından konutlar yapılması güzel bir fikir olarak düşünüyorum. Ha, üniversitenin içinde olabilir. Üniversitenin içinde birçok boş alanımız var bu ta- burç tarafına doğru. O, o taraflarda yapılabilecek, üniversitenin kontrolünde, denet, denetiminde yapılacak çok güzel konutlar yapılabilir. Hem yurt değil, eee, hem ev değil. Yer yurt yer ev. Ee, çok güzel olabilir uygun fiyatlarda. Hem bu şekilde burada kalırlarsa dışarıdaki kiralar da ucuzlama fırsatı olur. Aynen, buradan Sayın Rektörümüze, belediye başkanımıza sesleniyorum. Lütfen bizim bu sıkıntımıza çare bulun.
Buralıyım ama arkadaşlarımdan birçok şey duyuyorum. Genelde pahalı olduğunu söylüyorlar. Diğer şehirlerle kıyaslıyorum. Gayet pahalı Gaziantep'teki kiralar. Ya e, ev sahiplerine sesleniyorum buradan. Öğrencilere biraz daha katkı sağlarlarsa, biraz düşürürlerse çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bir öğrenci olarak bin lira kira ödüyorum üç arkadaşımla. Çok fazla. Ee, ve bunun içerisinde birçok şey de eksik. Hani ee, sadece bomboş bir ev. E, bu kadar yani. Eşyalar da kendimin olmasına rağmen bin lira kira ödüyorum. Ya çözüm daha çok bu e, üst kesimin seslenmesi lazım yani belediyenin gerekse e, bakanlığın buna bir el atması lazım. Çünkü ancak bu şekilde e, bir noktaya varılabilir.
Gaziantep'te kira sorunu tabii ki var. iki bin dokuzda geldim ben buraya makine mühendisliği lisans okumak adına. Ee, gelir gelmez direkt ev tuttum. üç yüz lira ya o zamanlar iki yüz elli liraydı. Sanko civarında tuttum. Bu taraf çok pahalı olduğu için. Daha sonra baktım okula uzak, e, yola veriyorum bu parayı. Ve e, bu civarda ev tuttum. beş yüz beş yüz elli liraydı o zaman da sanırım. Kiralar o zaman da yüksekti. Şu an bayağı yüksek, daha yüksek. Yurda geçtim kiralardan dolayı. Ev arkadaşım mezun oldu çünkü. E, kiralar şu an en az e, bir artı bir daire falan bulmaya çalışırsak bin liradan başlıyor. Hani e, üniversite yakını da olsa, üniversiteden biraz uzak da olsa kiralar bu seviyede. Suriyelilerin gelmesinden dolayı bir, ikincisi e, artık büyüklerin yardımcı olmamasından dolayı ve buradan da hatta belediye başkanımıza seslenmek istiyorum. E, kiralar konusunda biraz daha bizlere yardımcı olurlarsa, çünkü şöyle de bir durum var. Geçenlerde ev aramaya gitmiştim. Orada depozito isteniyor bizden bir, oradaki görevli bizden ayrı bir depozito istiyor iki ve kirayı ödememiz isteniyor ki yani bu bizim için üç bin lira kadar bir e, masraf demek oluyor. Bu konuda yardımcı olurlarsa sevinirim.
Bence var. Öğrenciler açısından yani biraz fazla kiraları. iki üç kişi eve çıkmazsan tek başına çıkamıyorsun yani. Ev verenlere sesleniyorum yani. Onlar kiraları düşürsün.